Merhaba arkadaşlar. Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Abone olmak isterseniz de aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere desenli yazmamla çok güzel bir model anlatacağım. Arkadaşlar modelimi anlatmadan önce iplerimi Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası sayfasından alıyorum. Güvenilir bir sayfadır. Hemen iplerimin şöyle numaralarını göstermek istiyorum. Arkadaşlar altı yüz otuz dört, bu da iki yüz altmış sekiz. Şöyle bazı numaralar çıkmamış. Evet, bu şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz. Hemen model buradan arkadaşlar ben zürafamı hazırlamıştım. Bir kısmını hazırladım. Hemen buraya geliyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Bir ve iki. İlk zürafamı ipimi tekrardan atıyorum. Bu şekilde hemen diğerine tekrardan şu kısmı. Buraya geldim. Tekrardan bir ve iki. Başa alıyorum. Buraya bir tane zürafa ve bu kısmı arkadaşlar ipimi düğümümü attım. Buraya pırpır yapıyorum. Bir, iki ve üç. Bu şekilde pırpırımı yaptım ve dip kısmına ipimi bakın diğer zürafama indirdim. Buraya geliyorum. Bir, iki. Tekrar başa alıyorum.
Buradan da bir düğüm atıyorum. Kayamı oluşturdum ve tekrardan ipimi indiriyorum. Buradan geldim. Bir ve iki. Tekrardan buraya geldim. Şuradan bir dip kısmına ipimi indirdim. Tekrardan bir, iki, tekrar başa geldim. Ve buradan da bir ve iki arkadaşlar. Hemen dip kısmına indiriyorum. Ara kısmına ayarlayıp şu kısmını da şöyle tamamını ayarlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Modelimin alt kısmını bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Hemen bir tane ipimi alıyorum. Buradan geldim, bir düğüm atıyorum. Ortadaki pırpırıma. Düğümümü attım ve iç kısmından bir pırpır oluşturuyorum. Pırpırımı oluşturdum. Hemen buraya geldim. Buraya üç tane pırpır yapacağım. Bu boyutta bir, iki ve üç. Şu şekilde tekrardan başa aldım ve bu kısmı arkadaşlar aşağıdaki pırpırımızın aynı boyundan eşit bir şekilde Bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımı bu şekilde yaptım. Hemen geldim. Bakın ortadaki pırpıra, küçük olana bir düğüm atıyorum ve aynı yere şu an ortadan bir tane arttırma yapıyoruz. Arttırdım ortadan ve yanından devam ediyorum. Bu şekilde. Tekrar geldim. Orta kısımdan şuradan başa aldım. Aynı baştan da arkadaşlar eşit olmasına dikkat edelim. Pırpırımı yaptım. Yanından devam ediyorum. Küçük bir zürafa yaptım. Küçük zürafa veya pırpır arkadaşlar. Zürafa boyutunda. Bakın bu şekilde üç tane yaptım. Tekrardan başa alıyorum. Buradan bir pırpır yapıyorum. Bu kısım önemli arkadaşlar. Bakın. Şimdi çoğunun karıştırdığı yer burası. Şimdi arkadaşlar burada dört tane oldu. dört pırpır yaptık. dört pırpırdan sonra bakın şuraya bir ve iki tane pırpır yapıyoruz. Küçük. Karıştırılacak hiçbir şey yok. dört tane yaptık ve buraya iki tane yapıyorum. Tekrardan bakın. Şuradan başa alıyorum. Başa aldım. Bakın bu şekilde. Hemen eşit bir şekilde ayarlıyorum. Buradan ayarladım ve yanından devam ediyorum. Bir tane var arkadaşlar. Bakın. O bir tanenin iç kısmına da tekrardan tut yapıyorum. Bir, şu şekilde böyle oldu. Bir, iki ve üç arkadaşlar. İlk başta şu en baştaki zürafamızın içine üç tane bu şekilde pırpır çalıştım. Hemen bakın şu, bak buraya çalışmıştım zaten. Hemen altından şöyle parmağımızla ayarlıyorum. bir. Hemen diğer alttan iki, üç. Bunları ayarlarken dikkat etmemiz gereken boyutları üç, dört ve beş arkadaşlar. Hemen şuradan da bu şekilde şöyle de düzeltelim. Bu şekilde tutumuzu yaptık. Hemen şuradan kesiyorum arkadaşlar. Böyle bir kez daha şu şekilde göstereyim. Net bir şekilde belli oluyor mu? Evet. Şöyle, evet. Şu an daha net. Bu şekilde tutlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Diğerlerini de yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde dutlarımı yaptım. Hemen şu ilk dudumu şöyle tutuyorum. Buradan hemen yanındaki pırpıra bir düğüm attım. Geldim. Bir ve şöyle iki. Hemen başa ipimi geri aldım ve buraya bir ve son düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde küçük bir yaprak oluşturdum arkadaşlar. Hemen tekrardan diğerini ipimi atladım. Buraya geldim. Şu kısımdan başa alıyorum.
Evet. Şuradan da bir düğüm atıyorum. Bu şekilde tamamladım yeşil yapraklarımı. Hemen şu aradan da keseceğim arkadaşlar. Buradan da bu şekilde şöyle düzeltiyorum. Bakar mısınız? Çok tatlı ve çok güzel oldu. Bu şekilde kenar kısımlarını da yapraklarını hemen yapıp geliyorum arkadaşlar diğer tutlarımında. Evet arkadaşlar, modelimi bitirdim. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Şöyle arkadan da göstermek istiyorum. Bakın, arkadan görüntüsü de bu şekilde. Arkadaşlar şunu da açıklamak istiyorum. Bakın normalde ben şu şeriti, kalın şeriti kesiyorum. Burada düğüm görünmüyor. Bakın burada delikler görünmüyor. Ama bu benim e, YouTube için çalıştığım yazma olduğu için burayı kesmedim. Ben buralara kalın şeritlere çalışıyorum. Bunları da sonra buradan arkadaşlar şöyle şuradan keserekten alıyorum. Oyamada hiçbir şey olmuyor. Yazmamada hiçbir şey olmuyor. Çünkü zaten bunu oya yaparken kalın şeritleri ben kesiyorum. Bunu da buradan açıklayayım. Çünkü çok soran oluyor, delikli yapıyorsunuz diye. Bunu keseceğim arkadaşlar. Şöyle modelimi de göstereyim. Gerçekten şu yazmanın desenine bu model o kadar yakıştı ki. Bakar mısınız? Çok sevdim. Sadece şu ipin arkadaşlar, kahverengi ipin bir tık daha koyusu olsaydı daha da güzel olurdu diye düşünüyorum. Bakın şöyle o ipimi de bulamadığım için bu iple çalışmayı tercih ettim. Gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Çok tatlı, çok güzel oldu. Bunun fiyat kısmına gelirsek de bence hani sekiz yüz yedi yüz elli o aralarda olabilir arkadaşlar. İşçiliğiniz güzelse, pırpırlarınızı güzel yapıyorsanız şöyle göstereyim. Gerçekten zahmetli bir oya. Bu yakınlıkta yaparsanız şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler arkadaşlar.